Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Tünel Game oynuyoruz. Daryl'la birlikte dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar bu videoların devamı için like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya da bir 5 like gelirse hemencecik yeni videosu geliyor. Bu arada Poco bana doğru geliyormuş. Poco şey yapacağını sanıyor. Poco, öleceksin. Böyle kişileri hiç sevmiyorum işte. At bana Ömer. Hemen şöyle trick shot'la attık birinci golümüzü.
Bravo. Bravo.
Şimdi o karşıya atar da ikincisine. Aa. Onlar orada doğmuşlar.
Yani bu baksana. Gerçekten bravo. Çok iyi bildiniz.
At bana. Ha, hepsi oraya gidiyor, ben de ileri gideceğim. Yok, ben burada pusu kuracağım. Allah Allah Allah. Ha sen Poco beni yenebilir misin? Ha? Yani yenebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Atın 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 hadi. Hadi geç hadi. Ya bunlar delirmiş ya. Attık. Ve gol. Maç bitti. Hemen şuradan direkt ikinci öyle geçelim. Ah be, şey gösterecektim. Neyse bu maçtan sonra arkadaşlar size bana nasıl arkadaşlık atacağınızı ve şartları nedir onu söyleyeceğim. Yani böyle atsın bana Amber. Dıdıt dıdıt. Atamadım. O zaman böyle atarım. Attım, YFT gol attı. Evet, ikinci maçımız. Oo, direkt bana geliyor. Ama ben yemezim. Gelirim oraya bu. Çok yanlış bir şey yaptı Shelly. Öldüm. Attılar ya. Abi o yeri açması çok kötü oldu. Ben oradan girerim de. Geliyorum şimdi, direkt oraya koşturacağım. Süper süper süper. At ileri, at ileri.
Of. Canımın şey böyle kalacağını biliyordum. O için girdim. Evet arkadaşlar bak, beni arkadaşlık eklemek istiyorsanız kulübümüze katılmanız şart. Şu an 5 kişiyiz. 33.000 şeyimiz var. Adamlar kulübüne katılmayı unutmayın. Yoksa ben sizi buradan arkadaşlık eklemem. Bu arada Aydın burada yazıyor. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ama kulübümüze katılmak şartıyla, yoksa kabul etmiyorum. Hemen 3. oyunumuz da başlasın. Şu an 2'de 2 gidiyoruz. Evet. Karşıdaki... Aa, ben nerede doğdum? Ah, tamam, burada doğmuşum. Nita hiç hasar veremedi ve ben de attım karşıya ve bu da golü atıyor. Çok kolay oldu ortaya Jessie'nin gelmesi. Zaten direkt korkaklık ediyor ve ben buradan direkt atıyorum boğaya. O da direkt atıyor. Barley de yanıma gelmiş, sanki beni öldürecek. Hemen 3. basımız da çok kolay geçti. 3'te 3 gidiyoruz. Hemen 4. oyunumuz da başlasın. Bu arada arkadaşlar yakında bir tane seri başlatacağım. 6400 kupadan 10.000 kupaya doğru. Ondan sonra 12.000 ya da 16.000 öyle devam edeceğiz. Ve Byron geldi karşıya, AFK. Değilmiş. Şuradan şöyle ileri gol atabilir miyim diyecektim, attım ileriye. Hayır. Hayır, öldüm ya. Karşıma Jackie geldi, korktum. Abi üçümüz de burada doğduk. Top orada sıkıştı. Ana top sıkıştı. Ana. Gitti, top sıkıştı. Gitti, top orada durdu. Nasıl yapacağız? O da orada doğdu. Beni öldürün, öldürün beni. Öldürün beni, orada doğayım. Ay şu şeyin ışınlanma özelliği olsa var ya. Abi top orada kaldı ya. Neyse arkadaşlar, bu böyle geçsin, ben geliyorum. Gelemiyorum. Bir dakika. Evet, bu şey geçsin, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim, o maç bitti. Hemen diğer iki maça geçiyoruz. Uf, çok zorladı orada böyle. Herkes şeye girmiş. Üçü sağda, üçümüz solda. Hatta biz ortadaydık. Hemen direkt attı karşıya. Ay şu tarafı. Şurada gizleneceğim ben.
Evet hadi at. Al at. Al at. At bana. Süper. Piper bana bir şey yapamaz. Abi yapamaz derken attı. Ama öldüm ya. Oradan vurup öldürürsün derken aha şimdi bitti sen. Şimdi bitti sen. Hadi bakayım ve attım. Hemen şöyle hemen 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 hemen. Alıp atın, alıp atın. Süper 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 süper. Hayır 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 hayır. Hayır yok. Hop. Hayır. Bak şöyle oradan geliyor. Ya top solunda. Abi nereye? Oraya mı atacaksın? Ya. Ya. Deli bu kız. Bu Pro Olek midir nedir? Ya of kaybettik.
Kedi.
Ama tamam süper. Ama oraya ben geçemiyorum derken. Evet hepimiz burada doğduk. Evet. Süper.
Köpek, kuş, kedi.
Evet süper. Attılar ya. Attılar. Attılar.
Köpek, kedi, kuş.
Aha.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Açtık. 1-0 öndeyiz. O bir tamam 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 tamam.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Attılar hayır. Koşuyorum.
Öğretmenim birisi mesaj attı köpek, kedi, kuş diye.
Koşuyorum. Hayır hayır. 10 9 8 7 6. Zıpla. Hadi zıpla. Süpersin. 2 1. Aha şimdi bittiriz. Şimdi bittiriz. Hadi bakayım. At. At. Süper. Ya bizi yenemezsiniz. Hemen şöyle zafer aldık ve diğer iki oyuna direkt geçtim. Arkadaşlar bu videoya 5 dakika gelince böyle aksiyonlu videolar hemen gelecek. Ama Pro Oleg geri geldi.
Kedi, köpek, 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 köpek.
Pro arkadaşlar. Pro Oleg bizim şeydeydi o. Bizim şeyde değil miydi o Pro Oleg?
Ana! Prolek bizim şeydeydi. Geçenki maçta bizim takımdaydı. Ana çok iyi oldu bu. Şöyle. Yenildik, yenildik, yenildik. Hayır ya. Prolek hayır, hatırla beni. Hayır attı. Hatırlamadı beni. Öldüm ki. Bunların aralarına geçmek imkansız. O ölmedim. <laughs> Ama ya kaybettik. Şimdi bak hemen şöyle direkt geri giriyorum bakayım. Pro Oleg geri gelecek mi? Direkt altılık oluyor. Bakalım Pro Oleg geri gelecek mi? Yok bu sefer gelmedi herhalde. Yok. Yapamadım. Hayır hayır. Dayna Dayna öldür onu Dayna. Hayır Dayna hayır. Hayır tek tek hayır gel buraya. Senden ulti kasacağım. Dayna. Tik gel buraya tik.
Kuş.
Öldürdüm ama öldüm. Aç o kenarı. Aç o kenarı. Atmasınlar. Hayır. Ben ortadayım. Hemen şöyle direkt kesiyorum. Hemen şöyle geri keseceğim. Hayır. Hayır orada doğmadım. Orada doğmadım. Orada doğmam lazımdı. Hayır. Gel geri geleceksin ki. Aha ben buradan giderim. Tamam buldum yolu. Hadi sürekli ölüyorum ki orada doğayım. Aa, bu sefer de burada doğdum. Tamam şimdi Colette ora alıp buraya gelmesi gerekiyor. Ya hayır. Evet evet evet. At bana at bana at bana.
Çık git sen. Çık git. Gidin. Git. At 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 at. Attım. Attık. Tamam. Hemen şöyle koşuyorum. Direkt kesiyorum bunu. O da beni kesiyor. Oo, Dino süper. Dino süper. Attım. Ve kazandık. Süper. Süper süper süper. Evet, şuradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün çok eğlendim ben de. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse hemen yeni videosu geliyor. Bunu birkaç kere söyledim. Görüşürüz. Bay bay.